Elazığ Belediye Meclisi Mart ayı oturumlarını tamamladı. Oturumlarda yeni araç alımı ile ilgili İmar Komisyonu raporu görüşmelerinde sesler yükseldi. Elazığ Belediye Meclisi Mart ayı oturumlarını ikinci birleşimle tamamladı. Meclis Başkan Vekili Aydın Kara Başkanlığında gerçekleştirilen ikinci ve son oturumun ilk gündem maddesini MHP'li meclis üyeleri tarafından meclise getirilen ve oylanarak gündeme alınmasına karar verilen Harput'un sorunlarının çözümü ve gelişimi için vakıf kurulması oluşturdu. Gündem maddesi görüşülmek üzere Kültür ve Sosyal İşler Komisyonu'na gönderildi.
Gündemin birinci maddesini Hukuk ve Kültür Komisyonu'na havale etmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplantıda Harput'ta bulunan El Emeği Göz Nuru Çarşısı'nın Ebuaş'a devredilmesiyle ilgili madde Hukuk Komisyonu'na havale edildi.
O zaman bunu tamam başkanım, bunu Hukuk Komisyonu'na gönderelim.
Belediyenin Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde kentsel temizlik hizmetlerinde kullanılmak üzere 75 aracın T cetveline eklenmesi, satın alınması ve ilgili araçların satın alınmak üzere 40 milyon kredi kullanılması hususundaki teklif maddesi görüşüldü.
Burada biz hibe yolu ile bakanlık çalışması yapamaz mıydık? Yani bu krediyi kullanmadan bakanlık düzeyinde veya farklı belediyelerden bir görüş veya malzeme alma noktasında bir çalışma yapılabilir miydi?
4 firmadan fiyat teklifleri alındı öngörü olarak. Biz burada tabii kriter olarak şu an için 70 araçla Temizlik Hizmetleri Müdürlüğü'nde hizmet vermekteyiz ilimizde. Bu araç sayımız 75 üzerinden çıkacağız. Ortalama maliyetlerimizi belirledik. Faiz giderlerimizi, akaryakıt giderlerimizi, sigorta giderlerimizi ve lastik giderlerimizi. Bu anlamda çalışma sonucunda alınacak araçların 3 yıl sonunda Elazığ Belediyesi'nin envanterine kazandırılmış olacağını gördük.
Yani en azından %50'si bile hibe olsa belediyemiz için çok daha güzel olur yani.
Yani onu
Böyle hemen bu toplantıda bu şekilde gelmez Sayın Başkanım. Meclis üyelerine dağıtılır. Meclis üyesi arkadaşlarımız bunu incelerler. Otururlar, tartışırlar. Gerçek midir? Bu nedir? Burada çünkü çok büyük bir rakam, çok büyük bir iş. Şimdi yani sözle de bu olmaz. Tamam biz bundan kar edeceğiz, iyi çalışacağız laflarıyla bu geçiştirilemez Sayın Başkanım.
Bu lafla geçiştirilecek konu değil Sayın Behçet Bey. Bu arkadaşlarımızın çok ciddi bir çalışmaları var.
Var ama
Onu sorun izah etsinler. Hatta meclise de dağıtmadınız değil mi?
başkanım, çalışmalar yok demiyorum. Biz de görelim bu çalışmaları.
Ben bu dönemi tam bu meclis üyesi, meclis ve siz güzel bir şey yapıyorsunuz. Doğru. Ben de diyorum ki yarın şu otobüslerin durumuna düşmeyelim başkanım, aynı durum. Bak biz otobüsler belediye çalıştırdı, Ebuaş'a devrettik. Ebuaş'tan bir daha sattık, bir daha şimdi belediye alıyor.
Bu da yarın böyle olursa 70 milyon para vatandaştan çıkacak.
Yani kiraya alınacağına doğrudur. Araç belediyenin olsun. Tabii Mehmet Bey'in aslında söylemesi gerçekten insani yönde çok düzgün bir ifade. Gerçekten anlamlı ama kanunen biliyorsunuz bağlayıcı değil. Yani şimdi bugün 5 yıllığına bu belediye başkanı seçildi, bu meclis seçildi. 5 yıl sonra Sayın Behçet Başkanımın dediği gibi yetki başkasına geçer. O yetkiye biz şimdiden ipotek koyamayız.
Yani başkanım bunu iyi bir çalışmamız lazım. Bakın ben size bir şey söylemiyorum ama böyle gelip de gitmesi değil.
Arkadaşlar çalışıyor. Gelişi güzel meclise gelmiş konu değil ya lütfen.
Başkanım, ben bir söz alabilir miyim?
İlk defa gördük başkanım.
İmar Komisyon raporunun ikinci maddesi olan Aksaray Mahallesi'nde bulunan taşınmazın yapılaşma koşullarında ve yollardan 5 metre, komşu parsellerden 3,5'er metre çekme mesafesinde ticaret alanı olarak işlenmesi talebi AK Parti ve MHP'li üyeler arasında tartışmaya neden oldu. Komisyon raporu mecliste oy çokluğu ile reddedildi.
Konut alanının hemen yan tarafındaki ticari alan verdiğimiz takdirde bu vatandaş buraya depo yapabilir, fırın yapabilir, düğün salonu yapabilir, halı saha yapabilir. Yani gürültü veya gıda işletmesi yapabilir depo olarak. Yani gürültü ve koku kirliliği yaratabilecek bir durum söz konusu olacaktır. Bundan dolayı biz bu maddeye red yönünde oy vermiştik.
Bu alanda ve bu cephede ne düğün salonu olabilir, ne halı saha olabilir. Şimdi burada tek bir düşünce komisyon üyelerimizin şeyi şöyle ki AK Parti grubu kararı. Yani diyorlar ki biz lecat değişikliği yapmayacağız. Şimdi AK Parti burada lecat değişikliği yol geçen bir dakika abi
Bir dakika konuşsun.
Mustafa Bey, tamam.
cümlemi bitireyim abi.
Ben cevap vereceğim.
Başkanım sonrasında cevap hakkını istiyorum.
Abi cevap vereyim bir dakika. Grup kararına komisyon başkanının geçen ay söylemedim abi.
Süleyman Bey, Süleyman Bey, burada bir oylama yapılacak.
Onu söylüyorum işte abi.
Oyunuzu verebilirsiniz.
Tamam bir dakika abi. Ya konuşmamı bitireyim abi. Yanlış bir şey söyle abi. Ya komisyon başkanının 38 meclis üyesine ifade etti zaten.
Tamam. Mustafa Bey tamam.
Ben ondan duyduğumu söylüyorum. Mecliste ifade etti geçen ay. Aynı madde vardı. Bizim grup komisyon kararımız dedi bize. Ben de onu konuşuyorum.
Mustafa Bey tamam. Süleyman Bey cevap verme.
Kafamdan çıkarmıyorum yani.
Söyleyeceğini söyle.
Geçen ayki yine böyle bir madde vardı. Ahmet Bey komisyon başkanımız demişti ki biz bu lecat şeylerde komisyon kararımız var. Ondan dolayı grup kararımız var. Grup kararının içinde biz buna hayır dedik veya evet dedik. Yani bu mecliste duyduğumuz bir şey. Özelde herhangi bir şey de değil. Yani Mustafa Bey de bunu konuştuğumu tam bir anlasa bana bu şekilde davranmaz zaten. Bunu söylüyorum. Şimdi burada ticaret, konuttan ticarete döndürmüşüz. Herhangi bir yoğunluğu artırmamışız. Yönetmenliğe herhangi bir aykırılık yapmamışız. Yani AK Parti'nin burada yok biz bunu yapmayacak demesiyle olacak bir şey değil.
Bu grup kararı almış olabiliriz ama biz bu karar için, bu madde için grup kararı biz almadık. Bizim burada kendi fikirlerimizi, kendi düşüncelerimizi biz söylüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, Süleyman Bey'in dediği gibi yani burası düğün salonu olmaz, halı saha olmaz gibi söylemler, ben ticari TK alanları için konuşuyorum. TK alanlarında bunların hepsinin olması müsait değil mi? Müsait. Yapabilir mi? Yapabilir. Yani onu da bırakın, bu adamın burada yapabileceği şey ne olacaktır? Muhtemelen depo olacaktır. Yani siz gece vakti Yanı başınızdaki bir depo alanında kamyonların, tırların gelip geçtiği, siren seslerinin olduğu, yük indirme bindirmelerin yapıldığı bir yerin yanında yaşamak ister misiniz siz? Ben kendi şahsım adıma yaşamak istemem ve vatandaşımı da mağdur etmek de istemem. Bundan dolayı ben bu karara red oyu verdim.
Kabul edenler, etmeyenler, evet. Gündem ikinci madde reddolmuştur arkadaşlar.